Hiçbir şey gizlemiyorum ben. Ne görüyorsan oyum işte. Ha, gizliyor muyum? Evet tabii ki. Kütüphaneden kitap çalmışımdır, onu gizlerim mesela. İşe geç kalırım, hastalandım derim. Ha bir de elimi tuttuğunda başım dönüyor ama hiç çaktırmıyorum değil mi? Bazen vurkaçta on dakika sana bakıyorum ama sen görmeden hemen başımı çeviriyorum. İyi gizlemiş miyim? Bunu da gizledim çünkü. Hani şu adam vardı. Atölyemi bastı, arkadaşlarımı dövdü. Beni düşmanlarıma sattın diye delilendi. İşte ben o sırada o adama aşık olmakla meşguldüm. O kadar. Ezel, burada düşman yok. Karşında bir kız var sadece. Ve gizlemeye çalıştığı şey de buydu sen içine kadar. Çıkar mısın şimdi?
Bade.
Çıkar mısın lütfen?
Bade lütfen. Öğret bana. Çok iyi öğrenciyimdir. Öğret. Seni nasıl seveceğimi öğret bana. Her şeyden çok istiyorum. Ama bilmiyorum işte ne yapayım bilmiyorum.
Sen de hiçbir şey bilmiyormuşsun ya. İlk önce sokak ortasında ulu orta konuşmamayı öğrenmen gerekiyor.
Tamam. Sustum.
Sonra da sarıl işte. O kadar.
Bir yere gitmem gerek.
Şaka yaptığını söyle bana.
Benimle gelir misin?